Sevgili aday öğrencilerimiz, öncelikle zorlu bir sınav sürecinden geçtiniz. Hepinize tebrik ve başarı dileklerimizi iletiyoruz. Ben Doçent Doktor Özgür Topkaya, Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Sizlere fakültemizi tanıtacağız. Fakültemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş, bin dokuz yüz doksan dört yılında öğrenci almıştır. Şu an çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, ekonometri, iktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, uluslararası ilişkiler olmak üzere toplam yedi bölüm bulunmaktadır. Fakültemizde alanında uzman ve tanınmış seksenden fazla akademisyen olup eğitim, öğretim faaliyetlerini yürütmekte, aynı zamanda kendi alanları ile ilgili bilimsel çalışmalarda bulunmaktadırlar. Fakültemizin temel değerleri girişimcilik ve dinamizm, yenilikçilik ve yaratıcılık, sorunlara duyarlılık, başarıyı takdir ve çalışmaya teşvik, bilimsellik ve bilimsel etiğe bağlılık, kalite kültürü, liyakat ve çevresel ve toplumsal sorumluluk şeklindedir. Fakültemiz yirmi dokuz bin dört yüz doksan beş metrekare kapalı alana sahip büyük bir yerleşkedir. Kütüphanemiz, spor salonu, entelektüel etkinlik merkezi ile eğitim dışında da öğrencilere iyi bir yaşam alanı sunmaktadır. Her yıl öğrencilerimizin kişisel gelişimlerine olanak sağlayacak sosyal ve akademik projeler düzenlenmektedir. Ayrıca fakültemizde kurulu ve aktif olarak faaliyet göstermekte olan çok sayıda öğrenci topluluğumuz bulunmaktadır. Topluluklar da sizlerin sosyal ve mesleki anlamda gelişiminize katkı sağlayacak çeşitli aktiviteler düzenlemektedir. Fakültemiz uluslararasılaşma kapsamında çeşitli üniversitelerle işbirliği düzenlemektedir. Yaklaşık otuz ülkeden yetmiş iki üniversite ve diğer akademik kurumlarla işbirliği yapmakta, ortak konferans, panel, kongre ve çalıştaylar düzenlemekte, öğretim üyesi ve öğrenci değişiminde bulunmaktadır. Erasmus programı ile her yıl öğrencilerimiz yurt dışında anlaşmalı olduğumuz üniversitelerle öğrenci değişim programı çerçevesinde bulunmaktadır. Ayrıca isteğe bağlı hazırlık sınıflarımızda öğrencilerimiz kapsamlı İngilizce eğitimi de alabilmektedir. Öğrencilerimiz Avrupa'da özellikle İtalya, Almanya, Çek Cumhuriyeti, Letonya, Polonya gibi ülkelere gidebilmektedirler. Sizlere biraz da Biga'dan bahsetmek isterim. Biga, Çanakkale'nin nüfus ve sosyal yaşam anlamında en büyük ve en gelişmiş ilçesidir. Belediyemiz, sivil toplum kuruluşları, kent halkı ve özel şirketler sizlere Biga'da bulunduğunuz süre içerisinde her türlü desteği vermektedir. Fakültemiz ikinci ve üçüncü sınıf öğrencileri isterlerse kamu ve özel sektörde yaz stajı yaparak mesleki deneyime sahip olabilirler.
Biga ayrıca İstanbul, Bursa, İzmir gibi büyük şehirlere ikişer, üçer saat uzaklıkta olup ulaşım imkanı anlamında iyi bir lokasyona sahip en çok tercih edilen yerlerden biridir. Sizleri Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenim görmeye bekliyoruz.